Sevgiyle selamlıyorum. Değerli arkadaşlar, konuşmama başlamadan önce on iki tane gencecik askerimizi kaybetmenin derin üzüntüsünü dile getirmek istiyorum. Ateş düştüğü yeri yakar. Başım ses. Konuşmama başlamadan önce on iki tane gencecik askerimizi kaybetmenin derin üzüntüsünü dile getirmek istiyorum. Ateş düştüğü yeri yakar. Şehitlerimize Allah'tan rahmet, ailelerine sabır diliyorum. Milletimizin tekrar başı sağ olsun. Ancak burada bir ihmal var mı? Bunu sorgulamak zorundayız. Askerimiz o mağaraya girerken neden elinde dedektör yoktu? Neden plansız bir şekilde mağaraya, mağaraya yönlendirildi? Bunlar aydınlatılmalı, halkımız gerçekleri öğrenmelidir. on iki gencimizin ölümüyle ile ilgili Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bir önerge verildi. Bu önerge A K P ve M H P oylarıyla reddedildi. Sizlere sormak istiyorum, neden? Değerli arkadaşlar, terörist Türkiye kesinlikle karşı değiliz ama madem terörist Türkiye bu zamana kadar oluyordu, yirmi yıldır, otuz yıldır neden bu kadar şehit verdik? Bunların e, buradan sizlere hesabını mutlaka sormak gerekiyor. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin eli kanlı bir terörist, terörle aynı masaya oturtmak milletin güvenini sarsar, devletin itibarını zedeler. Unutmayın, terörle müzakere değil mücadeledir. Bu milletin bedel öde, bu millet bedel öde, öderken her zafiyetin bir gün hesabı mutlaka sorulur. Diyorsunuz ki P K K dağdan inecek. Peki P K K'nın kolları ne olacak? İnenler nereye gidip katılacak? P K K'nın uzantıları ne olacak? Biz tabii ki terörist Türkiye'ye karşı değiliz. Bizim tek korkumuz yine kandırıldık olmasın. Milletimiz artık kandırılmaktan bıktı. Aldatıldık demek bir daha kabul edilemez bir şeydir. on beş Temmuz darbe girişiminde şehit olan askerlerimizi ve sivil vatandaşlarımızı Allah rahmetle anıyoruz. O karanlık geceyi unutmadık, unutmayacağız. İşte bu yüzden diyoruz ki adımlarımızı akılla, dikkatle ve sorumlulukla atalım. Bir daha milletimizi böyle bir ihanete asla maruz bırakmayalım. Ancak ne acıdır ki darbeciler bugün birer birer serbest bırakılıyor. Bu tablo açıkça, bu tabloyu açıkça soruyoruz ki bu adalet midir sizce? Herkesi samimiyete ve birlikteliğe, birlikteliğe davet ediyorum. Gelin artık lafla değil, gerçekten millet için bir araya gelelim. Bu ülkenin evlatlarımıza borcumuz var, unutmayalım. Değerli arkadaşlar, bizler ülkemizi kuran, milletimiz, milletimizin bağrından çıkan Cumhuriyet Halk Partisi'nin neferleri olarak Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel'in liderliğinde İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız ve Cumhurbaşkanı adayımız Sayın Ekrem İmamoğlu'nun öncülüğünde bir yola çıktık. Bu yol halk, hakkın, hukukun, adaletin yoludur. Bu yol millete hizmetin umutlu günleri, aydınlık yarınların yoludur.
Bu yol memleketimizin her derdini kendi derdi bilenlerin, güzel ülkemizi çok sevenlerin yoludur. Bu yol Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün başlattığı bir asrı aşsa da bir milim sapmayanların yoludur. otuz bir Mart iki bin yirmi dört milletimiz bir tarih yazmıştır. Türk milleti değişim arzusunu sandıkta tescillemiştir. Cumhuriyet Halk Partisi Türkiye'nin birinci partisi olmuştur. Cumhuriyet Halk Partisi umudun adı olmuştur. Büyük milletimiz ülkemizi sefalete, esalete mahkum etmek isteyenleri anlayışa mey-, meydan, meydanla, meydan okumuştur. Buna karşın sonu yaklaşan mevcut iktidar bükemediği bileği kırmaya yeltenmiştir. İstanbul'u üç kez milletin oylarıyla kazanan İ B B Başkanımız ve Cumhurbaşkanı adayımız Ekrem İmamoğlu hakkı, halkımızın iradesiyle seçilen ilçe belediye başkanlarımız, meclis üyelerimiz, işlerini ha-, hakkıyla yapan liyakatli bürokratlarımız aylardır tutuklu. Arkadaşlarımız aileleriyle tehdit ediliyor. Manevi baskılara maruz bırakılıyor. Her gün onlarca iftira ve yalan haberlerle karalanıyor. Ekrem Başkanımız anasının ak sütü gibi olan diploması hukuksuzca iptal ediliyor. Yetmiyor. Bileğinin hakkıyla aldığı diploması sahte denilerek kendisi hakkında hapis cezası ve siyasi yasak isteniyor. Ancak milletimiz olan biteni maalesef görüyor. Fotoğrafları kaldırılan, sosyal medyası yasaklanan, sesi kısılan, kısılmak istenen Ekrem İmamoğlu'nun milletimizin gönlünde yeri her geçen gün daha büyüyor. Hatırlatıyoruz, ne İstanbul'da ne ülkemizin hiçbir yerinde milletimizin sesi boğulamayacak. Partimize oynanan kirli oyunların, kurulan kumpasların hiçbiri amacına ulaşamayacak. Tüm kurumları ellerinde sananlar